Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Windows 10'da başlangıçta açılan programlar nasıl kapatılır bunu anlatacağım. İlk olarak bilgisayarımızın alt bölümünde yer alan araç çubuğu bölümüne sağ tıklayarak görev yöneticisini açalım. Açılan görev yöneticisi penceresinin üst kısmında yer alan menüler içerisinden başlangıç bölümüne girelim. Başlangıç sayfasında bilgisayarınızın açılışında otomatik olarak çalışan programları görebilirsiniz. Bilgisayarınızın açılışında otomatik olarak çalışmasını istemediğiniz programın üzerine sağ tıklayarak devre dışı bırak diyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey, işletim sisteminizin çalışmasında önemli bir rolü olan programlardan biri devre dışı bırakmanız durumunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle bilgi sahibi olmadığınız herhangi bir programı devre dışı bırakmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.